Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bebeğimizin elbisesini paylaşacağım. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken şey toplamda otuz iki tane zincir çekmek. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, pardon, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir ve otuz iki arkadaşlar. Şimdi bu benim boyun kısmım olacak. Şu şekilde. Şimdi otuz iki zincirin otuz tanesi beden yapımı için, iki tanesi de trabzanı rahat bir şekilde geri dönebilmem için. Yani iki tane atlayarak geri döneceğim. Toplamda otuz tane kalacak. Şimdi arkadaşlar ayrıyetten bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çekiyorum. Ve sekiz tane geriye batıyorum. Yani şu şekilde ilik yapmış oluyorum. Tekrar göstereceğim. altı tane ilik için ayırdım ya da şöyle yapalım. beş tane ilik için ayıralım. iki tane de trabzan uzatması var. Toplamda yedi tane ilmek ayırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ayırdıktan sonra tığımın üstüne ip alıyorum ve sekizinciye ikili trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde burada ilik açmış oluyorum. Şimdi tekrar ikinci deliğe ikinci trabzan. Bu şekilde bu sırayı ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı bu şekilde tamamladım. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İki zincir çekiyorum. Dönüyorum. Çektiğim zincirin dibi dahil dibine de batıyorum. Bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Bir tane tek, ikili trabzan. Bir tane de aynı yere iki tane çift ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar tekrar devam ediyorum. Bir tane tek batıyorum. Bir tane çift batıyorum.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yakam dönmeye başladı. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci sırayı da tamamlamış oldum. Şimdi sıra geldi kol ayırmasına. Bunun için tekrar iki zincir çekiyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yapıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci deliğe ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar orta kısmına geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi size şöyle bir hesaplama söylemek istiyorum. Benim normalde ilmek sayım şu kısımda kırk altı çıkmıştı. Biz bunu hesaplayarak böldük. Sizin sayınız farklı çıkabilir. Şimdi size hesaplamayı anlatmak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi toplam kırk altı sayısını ilk önce arkadaşlar ikiye bölüyorsunuz. Pardon, ilk önce kol payını ayırıyorsunuz. Kol payı için ben altı sık iğne ayırdım. iki tane altı sık iğne on iki sık iğne eder. on iki sık iğneyi ayırdıktan sonra kalan sayım otuz dört. otuz dördü öne ve arkaya bölmek zorundayım. Ben on sekiz ilmek öne ayırdım. dokuz ilmek arkaya ayırdım arkadaşlar. Bu şekilde sayıyı buldum. Şu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen sayalım. dokuz burası. Kaç tane verdik kola? altı tane. Hemen buradan hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı tane kol için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu dokuz tane de arka için. Demek oluyor ki bizim sadece ön için bu kadar sık iğnemiz kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet arkadaşlar, toplamda ön için on altı sık iğne yapmamız gerekiyor. beş tane yaptık. Şimdi devam edelim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Şu şekilde ortaya gelecek. Burası arka orta. Bunu da bu şekilde yapacağız. Şu kısım kol. Şimdi tekrar buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmek ayırarak tekrar ikili trabzan olarak bitiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde kol payını ayırdıktan sonra arkada kalan dokuz ilmeği tekrar ikili trabzan olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar. Elbisemiz bu. Şimdi tekrar sayıları söyleyeceğim. Benim toplam şu ikinci sırada çıkan ilmek sayım kırk altı. kırk altıdan altı bir kola altı bir kola olmak üzere on iki taneyi çıkarttıktan sonra otuz dört ilmeğim kalıyor arkadaşlar. otuz dört ilmeğin toplamda ikiye böleceğiz. Şu arkayı bir bütün olarak hesaplıyoruz. Ön tarafı bir bütün olarak hesaplıyoruz. Yani mesela ön taraf on altı çıktı. O zaman sekiz sekiz ya da sayı eşit gelmiyorsa dokuz dokuz. Biz dokuz dokuz yaptık. on altıyı öne verdik. Kenarlarında bu şekilde payını ayırmış olduk. Şimdi sıra geldi alt kısmına devam etmeye. Evet. Tekrar bir, iki. iki zincir çekiyorum. Çektiğim zincirin dibine batıyorum. Sonra aynı şekilde sık iğnelerimizi örüyorum. Koltuk altına gelene kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu şekilde geldim koltuk altına. Şimdi burada şunu soran arkadaşlar var. Biz şu şekilde ilmeğin içine mi batacağız? Hayır arkadaşlar. Bu şekilde değil. Şuradaki zincirlerin tepe noktasına batmanız gerekiyor. Yani iki zincirin arasına batacağız. Bu şekilde. İlmeklerimizi ona göre oluşturacağız. Kaç tane zincir varsa aynı o şekilde hesaplamanıza göre bu şekilde zincirlerin üstünü ikili trabzanla dolduruyoruz. Tekrar sıra sonuna kadar hiç arttırma yapmadan aynen bu şekilde devam edelim arkadaşlar.
Hemen kolu geçeceğim ve size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kolumuzu geçmiş oldum. Şimdi diğer tarafına doğru devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sıra daha bitirmiş oldum. Bebeğimi denedim. Şu şekilde burası iliğimiz şöyle gelecek. Ve toplamda bu sırayı yaptıktan sonra hemen çıkartıp bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bu sırayı yaptıktan sonra kol altından toplamda üç sıra, yani bununla birlikte üç sıra daha örmemiz gerekiyor. Şimdi ben bir sırayı ördüm. Sizler de öyle. Hemen iki sıra daha örüyoruz ve toplamda üç sıra yaparak bluzumuzun durumuna tekrar bakalım. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oldum. Koltuk altından itibaren toplamda üç sıra trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zincir çekiyorum ve bulunduğu yerin dibine bir ilmek daha açıyorum arkadaşlar. Bir tane burada, bir tane de burada var. Şimdi iki tane atlıyorum. iki tane zincir atlıyorum ve üçüncüsüne bir, iki, üç, aynı deliğe arkadaşlar, dört ve beş. Şu şekilde beş tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar iki tane atlıyorum. Üçüncüye ilmek kaydırmayla bunu sabitliyorum. Şimdi tekrar ilmek aldım. iki tane atlıyorum. Üçüncüye bir, iki, üç, dört ve beş. iki taneyi atlıyorum. Üçüncüye sabitliyorum. Tekrar ilmek alıyorum. iki tane atlayıp üçüncüye bir, iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, bu şekilde dilimlerimizi oluşturuyoruz. Dilimlerimizin arasında ilmek kaydırmadan önce iki tane, ilmek kaydırmadan sonra iki tane. Yani şu şekilde hep iki tane atlayarak ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Şimdi sıra sonuna kadar fırfırını da tamamlayalım. Ondan sonra eteğimizin alt kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, burada sıranın sonuna geldim. Bu ipimi buradan keseceğim. Şimdi modelimiz şu şekilde. İki tane iliğimiz var. Biri başta, biri sonda. Üst kısmını bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi sıra geldi alt kısmına. Alt kısmımız için belirli bir miktar tüle ihtiyacımız var. Şifon olabilir, tül olabilir, kumaş olabilir. Artık hangisi elinizde mevcutsa onları kullanabilirsiniz. Şimdi hemen onun kesimine de ve teyerine de başlayalım. Evet arkadaşlar, ben tülümü kestim. Şu şekilde iki kat, yaklaşık on on beş santim uzunluğunda bir tüle ihtiyacım var. Şu şekilde tülümüzü teyerliyorum. Kumaşınız varsa arkadaşlar bu kadar sıkı olarak teyerlemeyin. Biraz daha rahat bir şekilde teyerleyin. Tül olduğu için ben bu şekilde teyerliyorum. Şimdi tülümü bu şekilde teyerledim arkadaşlar diyelim. Aynı tülden bir tane daha. Yani bu tülü teyerliyorum. Aynı tülden bir tane daha teyerliyorum ve onu da üst kısmına yerleştiriyorum. Ya da çok uzun bir tülü üst üste getirerek şu şekilde de teyerleyebilirsiniz. Şimdi tülümüzü teyerleme işlemini bitirelim. Teyerleme yaparken bilmeyen arkadaşlar varsa şöyle bir önden bir arkadan rahat bir şekilde tülünüzü teyerleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde telimi aldım. Şimdi yapmam gereken şey, bu benim bedenim. Bedenime tülümü şu şekilde yerleştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirdikten sonra teyerlerini bozmayacak şekilde iğne yardımıyla fırfırın alt kısmına tülümü bu şekilde dikiyorum. Şimdi ilk olarak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu benim tülümün birinci kısmı, bir de ikinci kısmı var. İlk olarak şuradan başlıyoruz. Şu şekilde tülümüzü getiriyoruz. Tam ölçü alıyoruz. Ona göre teyerlerimizi rahatlatıyoruz. Sonra tekrar aynı işlemi ikinci kısımda yaparak bunu buraya dikiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde bebeğimizin elbisesini dikmiş olduk. Şimdi giydirelim ve boyunu ayarlayalım. Siz de kendi bebeğinizi giydirip istediğiniz ölçüde boyunu hazırlayabilirsiniz. İlik yerlerinden iğneleyerek şimdilik bakabiliriz. Evet. Benim için bu boy ideal arkadaşlar. Eğer isterseniz siz daha uzun veya daha kısa da yapabilirsiniz. Bu şekilde bebeğimizin elbisesi hazır. Şimdi sıra geldi ayakkabılarını tamamlamaya. Evet arkadaşlar, ayakkabılarımız için sihirli halkanın içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sihirli halka yapıyorum. Daha sonra hepsine çift batarak sayıyı on ikiye yükselteceğim. bir, aynı yere tekrar bakıyorum. iki. Bu şekilde çift yapmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, on ikiyi tamamladım. Şimdi bir tek bir çift batıyorum ve ilmek sayımı on sekize yükseltiyorum.
Bu şekilde ilmek sayımızı on iki yaptık, on sekiz yaptık arkadaşlar. Hemen on sekizinci ilmeğin altından işaret ipimi yerleştiriyorum ve iki sık iğne bir çift yapıyoruz. iki tane tek örüyorum. Bir tane çift yapıyorum. iki tane tek örüyorum. Bir tane çift yapıyorum. Bu şekilde yine işarete kadar tamamlıyoruz. iki sık iğne bir çiftimizi de bitirdik. Şimdi sıra geldi üç sık iğne bir çift yapmaya. bir, iki ve üç. üç tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane çift batıyoruz. bir, iki, üç. üç tane tek yapıyorum. Bir tane çift batıyorum. Aynı şekilde bunu da işarete kadar tamamlıyorum. üç sık iğne bir çiftimizi bitirdik. Şimdi sıra geldi. bir, iki, üç ve dört. dört sık iğne bir tane çift yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Tekrar çiftimizi batırıyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar dört sık iğne bir çiftle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, dört sık iğne bir çifte kadar arttırmamı tamamladım. Şimdi işaretimi buradan çıkartıyorum ve üste alıyorum. Bu şekilde arttırma ya da eksiltme yapmadan düz olarak örmeye devam edeceğim. Bu şekilde düz sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Yine işarete kadar geliyorum. Toplamda dört sıra düz örmüş oluyoruz. Yani işaretten sonra dört sıra eksiltme ya da arttırma yapmamış oluyoruz. Evet. Tam işarete geldik. Şimdi sıra geldi eksiltme kısmına arkadaşlar. Eksiltme yaparken yine ayağımı yaptığım gibi aynı şekilde ön taraftan eksiltme yapacağız. Bunun için bir, iki, üç ve dört. dört tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum.
bir, iki, üç, dört. dört tane ördüm. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç ve dört. dört tane ördüm. Ve bu sırada son olarak üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Şimdi tekrar arka tarafından düz olarak ilerliyorum. Tekrar işarete kadar geliyorum arkadaşlar. Evet, yine işarete kadar geldik. Şimdi tekrar eksiltmemizi yapıyoruz. Burada bir, iki ve üç. üç tane örüyorum. Birinci eksiltmemi yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane ördüm arkadaşlar. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Ve son olarak bir, iki, üç tane örüyorum. Ve üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Bu şekilde yine sadece ön taraftan eksiltmiş oldum. Yine aynı şekilde işarete kadar hiçbir şekilde eksiltme yapmadan arka tarafı düz olarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine işaretimize geldik. Şimdi burada bir, iki, üç, dört şu şekilde saymadan da yapabilirsiniz. Zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bu ayakkabının üstündeki bağcık kısmı olacak. Evet, zincirimi çektim. Şimdi ayakkabımı bebeğime giydiriyorum. Evet, bu şekilde ayakkabımızı bebeğimize giydirdik. Şimdi bu zinciri bu şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar. Buradan alıyoruz. Şurada ilik ayırıyoruz. Şu şekilde iğneleme yapabilirsiniz. Tekrar zincirimizi geri döndürüyoruz. Yani bunun için yapmamız gereken şey yaklaşık bir zincir daha çekip Bunu bu şekilde buraya sabitlemek. Bu bizim ilik yerimiz olacak. Bu şekilde ayakkabımızı düğmemize takacağız ve çıkartacağız. Fakat şöyle bir şey var. Bu sağ ayak olduğu için biz işaret ipinden yaptık. Evet, oldu. Şimdi sol ayağa geldiğimizde sol ayağın işareti burada olacak. Biz işarete gelmeden, yani şimdi buraya geldik ya, bu eksiltmeyi yaptık. Hemen şu kısımdan zinciri çekeceğiz. Bu tarafa getirip tekrar geri döneceğiz. Şimdi hemen bunu yerine bağlayalım. Ondan sonra tekrar devam edelim. Şu şekilde zincir sayımız tamam arkadaşlar. Şimdi bunu sabitlerken şu zincirin şu şekilde düz dönmesine çok dikkat etmeniz gerekir. Zincirimizi düz döndü. Aynı yere tekrar batıyorum. İlmek kaydırmayla bu ilmeği buraya sabitleştiriyorum. Bunu ipini keseceğiz arkadaşlar. İç tarafına doğru batırıp temizleyip oradan devam edeceğiz. Ayakkabımızın ön kısmı da şu şekilde gelmiş olacak. Şimdi aynı şekilde ikinci ayakkabıyı da hazırlayalım arkadaşlar. Ondan sonra bebeğimizin diğer kısımlarıyla devam edelim.